Tarihte birini düşünün. Kendisi vejeteryan, hayvansever ve sanatçı bir kişilik olsun. Güzel Sanatlar Akademisi'ne girmeye çalışsın. İlk denemesinde başaramamasına rağmen ikinci defa tekrardan Güzel Sanatlar Akademisi'ne girmeye çalışsın. Aklınıza kim gelir bilmiyorum ama Adolf Hitler'in gelmeyeceği kesin. Gelin tarihin tozlu sayfalarında bir yolculuk yapalım. Tarihin en korkunç insanlarından biri Adolf Hitler belgeseline hoş geldiniz. Adolf Hitler 20 Nisan 1889 tarihinde Almanların yoğunlukta olduğu Avusturya Macaristan İmparatorluğu'na bağlı Braunau kasabasında doğdu. 6 çocuklu bir ailenin 4. çocuğu olan Hitler, Avusturya vatandaşı olarak dünyaya gelmişti. İsmi eski Almanca'da asil kurt anlamına geliyordu ve bundan dolayı 1920'lerin başlarından itibaren Wolf takma adını kullanacaktı. Hitler ilk tahsilini doğduğu kasabada yaptı. Lise tahsilini ise Linz şehrinde başladı. Linz'de başladığı lisede birinci sınıfı yeniden tekrarlamak zorunda kalacaktı. Lise zamanlarındayken ileride memur olmasını isteyen babasıyla zıtlaşıyor ve sanatçı olmak istediğini sürekli dile getiriyordu. Sevmediği dersleri de bu yüzden asıyordu. Hitler ileride öğretmenlerini çok sert biçimde eleştirmiş, sadece tarih öğretmenini çok sevdiğini ve ona çok şey borçlu olduğunu belirtmiştir. Çizimlerine ve resimlerine çok güveniyor, bu konudaki direnişine hiç ara vermiyordu. Birinci Dünya Savaşı'na katılmasından önce Hitler'in 2000'den fazla çizimi ve resmi vardı. Hitler bu durumu kavgamda şöyle anlatıyor. En çok tarih ve coğrafya derslerinde başarı gösteriyordum. İşte bu sıralarda milliyetçi oldum ve tarihin gerçek anlamını anlamayı, idrak etmeyi ve bu konuya nüfuz edebilmeyi öğrendim. Beni babamın hayatına benzer bir hayata itmiyordu. Konuşma yeteneğim, çocukluk arkadaşlarıma verdiğim ikna edici ve daha doğrusu kandırıcı söylevlerle oluşmaya başladı. Kendi kendimi zor idare edebilen bir küçük lider olmuştum. Bu arada iyi bir öğrenci olduğumu da söyleyebilirim. Çalışmak bana kolay geliyordu. Hitler 13 yaşındayken babası akciğer kanaması geçirdi ve bu durum babasının ölmesiyle sonuçlandı. Hitler 3 Ocak 1965'te babasının ardından yeni bir hayata merhaba diyecekti. Babasının vefatından sonra inşaatta işçi olarak çalışmaya başladı. O tarihler için kendisini şu şekilde izah ediyordu. Benim için meslek problemi tahmin ettiğimden çok daha kısa süre içinde çözülecekti. Çünkü babam daha ben 15 yaşındayken ansızın öldü. Bir felç darbesi babamı en güçlü dönemindeyken yere vurdu. O dünyadaki hayatını acı çekmeden sona erdirdi. Fakat bizi büyük bir üzüntünün içine attı. Babamın en büyük isteği oğlunu kendisinin ilk günlerinde çektiği yokluklardan kurtarmak için bana bir meslek sahibi olmamda yardım etmekti. Bu isteğini gerçekleştiremedi. Fakat bilinçsiz bir biçimde benim içime ikimizin de aklımızdan geçiremediğimiz bir geleceğin tohumlarını ekmişti. Bu dönemde okuduğu kitaplar içerisindeki antisemizm yani Yahudi düşmanlığı ise ilk o zamanlar ortaya çıktı. İlk başlarda bu fikre karşı çıksa da Yahudilerin birbirlerini kültür, sanat, politika, iş hayatı gibi bütün alanlarda kayırdıklarını düşünmeye başlayınca Yahudileri sevmemeye başladı.
Yapılan tiyatro gösterileri ve bir müzik abartılıyorsa bunun Yahudi yapımı olduğundan dolayı abartıldığını düşünüyordu. Yahudilerin birçok sektörü ele geçirdiğini ve birbirlerini kolladıklarını düşünüyordu. Babasının vefatının ardından annesinin hastalığı da ortaya çıktığında geçim kaynakları neredeyse kurumak üzereydi. Hitler kendisine bağlanan yetim aylığı ile geçiniyordu ve bu durum onu Viyana'ya gitme kararı almasına itmişti. 1907 yılında başvurduğu Viyana Güzel Sanatlar Akademisi tarafından ressamlığa uygun olmadığı gerekçesiyle reddedildi. Ancak bu durum onu yıldırmayacaktı. Tekrar denemek aklının bir köşesindeyken aynı yılın sonunda annesini göğüs kanseri nedeniyle kaybetti. Hitler sürekli annesiyle arasında daha farklı bir bağ olduğunu anlatırdı ve hatta babasının ölümünden daha fazla üzüldüğünü söylerdi. Hitler kitabında babama saygıyla bağlanmıştım ama annemi sevmiştim der. Annesinin ölümünden sonra Güzel Sanatlar Akademisi'ne tekrardan girmek isteyen Hitler, 1908 yılında tekrardan bir başvuru yapsa da yine reddedildi. Bu sefer sadece umutlarını yitirmekle kalmayan Hitler aynı zamanda parasız da kalmıştı. Yetim maaşının kendi payına düşen kısmını da kardeşi Paolo'ya veren Hitler, 21 yaşındayken evsizler yurduna yerleşti. Posta kartlarından kopyaladığı manzara resimlerini dükkanlara ve turistlere satarak geçinmeye çalışıyordu. Takvimler 1912 yılının Mayıs ayını gösterdiğinde babasından kalan son mal varlığını satarak Münih'e gitti. Her zaman gerçek Almanya'da yaşamak istemişti. Münih'e gitmesi bir süreliğine Avusturya'daki askerlik görevinden kaçmasını da sağladı. Fakat sonrasında Avusturya ordusu tarafından tutuklanarak askere alındı. Yapılan inceleme ve savunmasının ardından askerliğe elverişsiz sayılarak Münih'e dönüşüne izin verildi. Ancak buna rağmen Ağustos 1914'te Almanya 1. Dünya Savaşı'na girdiğinde gönüllü olarak Bavyera alayında savaşmak için izin ricasında bulundu ve böylelikle Hitler gönüllü olarak Bavyera ordusuna katılmış oldu. Fransa ve Belçika'da 16. Bavyera Yedek Alayı karargahında haberci olarak hizmette bulunuyordu. Yanındaki diğer askerlerin aksine yemeklerden ya da zor koşullardan asla şikayet etmiyor. Bunun yerine sanat ya da tarih hakkında konuşmayı tercih ediyordu. Görevini yaparken gösterdiği sürati ve başarısı nedeniyle 2 Aralık 1914'te 2. sınıf Demir Haç ve diğeri 4 Ağustos 1918'de ve onbaşı düzeyindeki bir askere nadir olarak verilen bir onur olan 1. sınıf Demir Haç olmak üzere iki askeri nişan aldı. Madalyaya ona aday gösterenin Yahudi olması da ironik bir rastlantıdır. Hitler alayı terk etmek istememesine rağmen gene de liderlik özelliklerinin yeterli çerçevede olmaması gerekçesiyle rütbesi yükseltilmedi. Ancak bazı kaynaklara göre yükseltilmemesinin asıl nedeni Alman vatandaşı olmamasıydı. Hala Alman vatandaşı olmamasına rağmen savaş alanında tutkulu bir vatansever olmuştu. Alman ordusu hala düşman topraklarını tutmaktayken Kasım 1918'de Almanya'nın teslim olmasıyla şoka uğradı. Birçok Alman milliyetçisi gibi o da savaş alanında değil masada yenildiklerini düşünüyordu. Birinci Dünya Savaşı'ndan 2 yıl sonra ordudan gelen resmi emirle Adolf Hitler sivil hayata geçiş yaptı. Daha önce hiç resmi bir eğitim veya kariyeri olmadığı için uzun süre orduda kalmak için çabaladı.
Bu sıralarda 1914'ten beri dostluk kurduğu ve manevi babası olarak tanımladığı Eckart vasıtasıyla Nazizmin doğduğu Thule Cemiyeti'ne üye oldu ve kısa bir süre sonra Ostara dergisini okuyarak beyaz ırkın üstün olduğu düşüncesi, antisemizm ve antikomünizm fikirlerine sahip olmaya başladı. Hizmetlerinden dolayı Ordu Bölge Komutanlığı'ndaki siyasi şube ve basın haberler bürosunda kendisine yeni bir iş verildi. Ordu tutucu görüşlerini yaymak amacıyla askerler için siyasi eğitim kursları açmıştı. Hitler ise bu kurslardan birinin dikkatli öğrencisiydi. Bir gün derste Yahudiler için iyi bir kelime kullanılınca hemen derse müdahale etti ve tam tersine Yahudileri kötüleyen uzun bir nutuk çekti. Bu sırada Yahudiler üzerine çektiği nutuktan üstleri çok memnun kaldılar ve onu Münih alayına eğitim subayı olarak tayin ettiler. Başlıca görevi tehlikeli fikirlerle, barışçılıkla, sosyalizmle ve demokrasiyle savaşmaktı. Çünkü söz söylemek kendi görüşüne göre başarılı bir politikacının ilk şartıydı. 1919 yılının Eylül ayında bir gün Ordu Siyasi Şubesi'nden bir emir aldı. Thule Cemiyeti tarafından kurulan Alman İşçi Partisi adında küçük bir siyasi grubu inceleyecekti. Hitler incelemeye memur tayin edildiği partinin toplantısında konuşmacılardan birini tanıyordu. Bir hafta önce Ordu eğitim kurslarının birinde Feder adında bir inşaat mühendisinin konferansını dinlemişti ve bu konferanstan kendisi çok memnun kalmıştı. Feder'in bu parti toplantısındaki konuşması bittikten sonra Hitler kalkıp gidecekti. Bu sırada bir profesör ayağa kalktı ve Feder'in ileri sürdüğü fikirlerin doğru olup olmadığını ele aldı. Bavyera'nın Prusya'dan ayrılmasını, Avusturya ile birlikte bir Güney Alman ulusunu teşkil etmesini teklif etti. Bu fikir o sıralarda Münih'te çok yaygındı. Ama bu fikrin burada açıklanması Hitler'i çok kızdırdı ve ayağa kalkarak verdiği cevap o kadar sert oldu ki dinleyiciler şaşkın yüzleriyle bilinmeyen genç konuşmacıya bakarken profesör salondan çıkmıştı.
Ertesi gün Alman İşçi Partisi'ne kabul edildiğini bildiren mektubun Adolf Hitler'e ulaşmasıyla Adolf Hitler büyük bir şok geçirdi. Hitler aslında kendi partisini kurmak istiyordu ve bu yüzden neden reddettiğine dair bir mektup yazmak istedi. Ama daha sonrasında neden reddettiğini yüz yüze anlatmak için komiteye gitmeye karar verdi.
Toplantıya gitti ve iyi karşılandı. Fakat katılmama isteğini söyleyemedi. Toplantı bitti ve kışlasına döndü. 2 gün boyunca uzun uzadıya düşünürken bu tanınmamış partiye katılmaya karar verdi. Adolf Hitler böylece Feder ve 6 kişi tarafından kurulmuş olan Alman İşçi Partisi isimli bir partiye 7. üye olarak katıldı.
Hitler 1920 yılının başında parti propagandasını eline alacaktı ve Alman İşçi Partisi olan partinin ismini Nasyonal Sosyalist Alman İşçi Partisi olarak değiştirdi. Bu durum komünistler ve sosyal demokratlar tarafından partinin isminin kısaca Nazi adı takılmasına sebep oldu.
Mussolini'nin Roma yürüyüşünü taklit ederek 8-9 Kasım 1923 tarihlerinde Münih'teki Bavyera hükümetini devirmeye yönelik birahane darbesini düzenledi. Düzenli orduya karşı paramiliter birlikler oluşturmak ve meşru yönetimi yıkmak suçundan yargılanacak ve 5 yıllık hapis cezasına çarptırılacaktı. Ancak sonrasında Bavyera Halk Mahkemesi tarafından kamu düzeni ve halk için tehlike oluşturmadığı, meşru yönetimi devirmeye yönelik faaliyetlerde bulunan paramiliter teşkilatlarla bağlantısı olmadığı gerekçesiyle serbest bırakıldı. Hitler hapisten çıktıktan sonra partiyi yeniden düzene soktu. Partisi 1929 yılına kadar başarısız olsa da yaşanan dünya ekonomik krizinden sonra daha fazla oy kazanabilmeyi başarmıştı. 1930 yılı seçimlerinde %18 oy ile Almanya Sosyal Demokrat Partisi'nden sonra ikinci büyük parti oldu. Hitler'in oyları Katoliklerden çok Protestanlardan, şehirlilerden, kırsal kesimlerden ve işçilerden çok orta üst tabakadan gelmişti. 1925'te kendi isteğiyle Avusturya vatandaşlığından çıkan Hitler aslında halen Alman vatandaşı değildi ve seçimlerde adaylığını koyamama tehlikesiyle karşı karşıyaydı. 25 Şubat 1932'de Brunswick Devleti'nin Nasyonel Sosyalist olan İçişleri Bakanı Hitler'i Berlin'deki Brunswick temsilciliğine ateşe tayin ettiğini açıkladı. Bu komik manevra ile Hitler otomatik olarak bir Brunswick ve dolayısıyla Alman vatandaşı oldu ve Almanya Cumhurbaşkanlığına adaylığını koymaya hak kazandı. Bu engeli kolaylıkla atlatan Hitler kendisini büyük bir enerjiyle seçim kampanyasına attı. 13 Mart 1932'deki Cumhurbaşkanlığı seçimlerine katılan Hitler'in rakipleri 1925'ten beri Cumhurbaşkanlığı makamında bulunan bağımsız aday Paul von Hindenburg'tu. İkinci tura giden seçimlerde Hitler %36,8 oy alırken Hindenburg ise %53'lük bir oran elde ederek Cumhurbaşkanı seçilecekti. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden birkaç ay sonra 31 Temmuz 1932'de parti üçüncü kez genel seçime katıldı. Seçim sonuçlarından yine parlamentoda çoğunluğu sağlayabilen bir parti çıkmadı. Ancak toplam oyların %37'sini alan Nasyonel Sosyalist Alman İşçi Partisi parlamentoda çoğunluğu sağlayamıyor ancak en çok sandalye sayısına sahip partiydi. 1933 yılının Ocak ayında komünistlerin bir genel grevle tüm ekonomiyi işlemez hale getirerek bir devrimci durum yaratacakları ya da ülkede iç savaş çıkaracağı konusundaki endişeler o kadar derinleşmişti ki Cumhurbaşkanı Hindenburg Hitler'i Katolik Merkez Partisi ile koalisyon kurarak istikrarlı bir hükümet teşekkül ettireceği umuduyla şansölye atadı. Ancak Katolik Merkez Partisi ile bir anlaşma sağlanamadı. Buna karşın medya patronu Alfred Hugenberg'ün liderlik ettiği Alman Ulusal Halk Partisi'nin desteğini alan Hitler bu partiyle koalisyon kurdu. Çok kısa bir süre sonra 5 Mart 1933 tarihinde Hitler ülkeyi tekrar seçime götürdü ve bu seçimde %44 oy almayı başardı. Böylelikle artık parlamentoda çoğunluğu tek başına sağlayabiliyordu. Hitler halka ülkeyi içinde bulunduğu durumdan kurtaracağına söz verdi ve bu yolda çalışmalarına başladı. Almanya'da aşırı artış gösteren işsizliği savaş hazırlığı için kullanarak iş sahası oluşturdu. Ülke genelinde büyük otobanlar inşa ettirdi. 2 Ağustos 1934'te Hindenburg öldü. Bunun üzerine Hitler Cumhurbaşkanlığı makamını da üstlenmek istedi ve 19 Ağustos 1934 tarihinde bir referandum düzenledi. Referandumun sonucunda %89,93 evet oyu çıkarak Hitler'in Cumhurbaşkanı olmasına, bununla birlikte şansölyelik görevini sürdürmesine halk tarafından evet onayı verildi. Hitler ülkedeki büyük aksaklıkların nedeni olarak Yahudiler ve Çingeneler gibi bazı azınlıkları gösteriyordu. Alman halkının bir kısmını bu ve benzeri demagojik söylemlerine inandırmaya başararak büyük destek aldı. Almanya'yı ekonomik anlamda Yahudi sermayesinden arındırmanın yanı sıra politik ve kültürel alanlardan def etmek için harekete geçti. Yahudileri toplama kamplarında topladı, çalışabilecek durumda olanlar ayrıldıktan sonra diğerleri gaz odalarında ölüp cesetleri fırında yakıldı. Bu faaliyetler sadece Almanya'da değil, daha sonra işgal edilen bütün ülkelerde gerçekleştirildi. Bu şekilde Avrupa'da milyonlarca Yahudi öldürüldü. Hitler'in erken ötojeni politikaları Brandt Operasyonu adlı bir programda fiziksel ve gelişimsel engelli çocukları hedef aldı ve daha sonra ciddi zihinsel ve fiziksel engelli yetişkinler için bir ötenazi programını onayladı.
Bugün Adolf Hitler, 20. yüzyılın en büyük suçlularından biri olarak hatırlanır. Adolf Hitler, Nazi Almanyası'nın lideri, Yahudi soykırımında milyonlarca insanın ölümünden sorumludur. Adolf Hitler'in adı ırkçılık ve insanlık suçlarıyla beraber hatırlanmaktadır. Bir sonraki videomuzda 2. Dünya Savaşı'nı konu alacağız. Kapanışı yapmadan önce hatırlatmak isterim ki videomuzu beğendiyseniz hemen alt kısımdan beğen butonuna basmanız bizim için çok önemli. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.